Sevgili dostlar, yine bir Doğu Akdeniz'de ittifaklık söz konusu. Bu sefer enerji üzerine bir ittifaklık, karşı bir ittifaklık. Türkiye'nin mavi vatanını tehdit edici bir ittifaklık. Nedir bu? Yunanistan ne yaptı, etti? Bu sefer 3. ülkeler değil 4. 5. ülkeleri katarak yeni bir enerji işbirliği, özellikle Kıbrıs MEB'inden de dahil olmak üzere bizim kendi alanımızı da kapsayan çok çok önemli bir planı onaylattı. Nedir bu? Doğalgaz aramayla alakalı, enerji tedarikiyle alakalı bir anlaşma yapıldı. Çok çok önemli. Bunu Yunanistan ana manşetinden şu şekilde verdi arkadaşlar. İşin içinde İsrail var, işin içinde Amerika Birleşik Devletleri var, işin içinde Fransa var, işin içinde Yunanistan var, işin içinde Güney Kıbrıs Rum yönetimi var. Bakın böyle bir ana manşet. Kıbrıs MEB'inde madencilik için Amerika ve İsrail'in bomba önerisi. Bomba önerisi. Gösterilen yerler de bu arada bazı yerler direkt bizim mavi vatan kapsamında içeride kalan yerleri de kapsayan bazı önemli hususlar var, yerler var. Bakın burada ana manşet olarak bu şekilde Yunan basını verdi. Gerçekten de kabul edilebilir bir durum değil. Sessiz sedasız birileri, bakın İsrail'in yaptıkları ortada. Dünya İsrail'e cephe almışken maşallah Yunanistan, Mitsotakis böyle aralarından su sızmıyor Netanyahu'yla. Öyle böyle değil. Sorsanız şimdi Yunan halkı bunu nasıl görüyor? Gerçekten de bu bebek katilleriyle, bu soykırımcılarla işbirliği yapmak onlar için mübah mı? Nedir? İşte bu konuda da bir şeyler olmalı. Türkiye'nin de bu anlamda artık bu konudaki gelişmeleri sadece izleyerek değil, o da biz de üçüncü ülkelerle işbirliği yaparak burada mümkünse Rusya'da olabilir, başka ülkeler de olabilir. Net bir şekilde Doğu Akdeniz'de bu arama tarama faaliyetlerinde, Kıbrıs MEB'inde veya biraz daha aşağıda yaptığımız 2019'daki anlaşma gereğinde Libya ve Türkiye MEB'inde bir şekilde burada bir anlaşma kapsamında arama tarama faaliyetleri, sondaj faaliyetleri başlatılmalı. Çünkü bakın onlar doğalgaz için, hidrokarbon için hiç durmadan ittifaklık yapmaya devam ediyorlar. Bütün Yunanistan 2 gündür bunu bekliyordu, biliyor musunuz sevgili dostlar? Ben Yunanistan medyasını enine boyuna karış karış araştıran, gece gündüz takip eden bir kardeşinizim. Kemik takipçiler çok iyi biliyor. Yunan medyasında da birkaç defa hedef alındım. Yunan televizyonlarında hedef alındım biliyorsunuz. Şimdi öyle bir şey ki yani nasıl olur da bizim ana akım medya bunu görmezden gelir? Sanki sadece efendim Kıbrıs MEB'inde veya Doğu Akdeniz'de İsrail'in olduğu MEB tarafında, münhasır ekonomik bölgede bir anlaşma yapılmış gibi. Yani hiç bizim kendi MEB'imize bir gayri tecavüz olmamış, yani bir tecavüz yapılmamış gibi böyle bir anlayış var. Hiç kimse bundan bahsetmiyor. Halbuki çok çok önemli. Bak sevgili dostlar, Afrodit sahası başta olmak üzere, Afrodit sahası, o sahadan bahsediliyor. Yararlanmak üzere konsorsiyuma Amerikan Chevron, Shell ile birlikte katılan İsrailli enerji şirketi, İsrail'in en büyük enerji şirketi New Med Energy.
NewMed Enerji'de yine bu konsorsiyum arasında ve Tel Aviv borsasına bu üç şirketin, Kıbrıs Cumhuriyeti diyor haberde, çevirisini yaptık. Kıbrıs Cumhuriyeti'ne sahanın işletilmesi için revize edilmiş bir teklif sunulduğu bildirildi. Bu teklif sunuldu ve bu teklif şu anda muhtemelen onaylandı. Bununla alakalı da hatta Twitter hesabından da gördüm. Mitsotakis'in altına yorumlar yazılmıştı Mitsotakis'in Twitter hesabından. Çok çok önemli. İşte Mitsotakis bunu başarırsa büyük bir iş başarmış olacak. Şöyle olacak, böyle olacak diyenler var. Bir de iki taraflı gidiyor bu arada proje. Yani bu Yunanistan'la İsrail ittifakı Doğu Akdeniz'de sadece bu enerji yönlü devam etmiyor. Aynı zamanda yine enerji yönlü olmak üzere ama doğalgaz değil diyelim, öyle diyelim. Elektrik kabloları vardı. Elektrik kabloları bağlantı yolu vardı. Özellikle Kıbrıs, Girit ve buradan Avrupa'ya ulaşacak bir elektrik ağından bahsediliyor. Enerji hattından bahsediliyor. İsrail'e de can suyu oluşturacak bir hat. Bu hat da onaylandı. Bak bu hat net bir şekilde onaylandı. Ben bu videoyu çekerken son dakika geçiyordu Yunan medyası. Onu da vermiş. Elektrik bağlantısı Yunanistan, Kıbrıs, İsrail. Bugün kriz günü. Bu kriz gününü bugün açtılar ve onaylandı. Ben bugün az önce baktım. Maalesef burada da bir anlaşma söz konusu sağlandı. Bir konsorsiyum çerçevesinde yine. Nedense Doğu Akdeniz'de bu tarz enerji anlaşmalarında hep aynı ülkeleri görüyoruz. Yine sayıyorum. Yunanistan olmazsa olmaz. Zaten o organize ediyor. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin harcı ne? Yani çekirdek kadar ülke. Onu da Yunanistan finanse ediyor. Onu da Yunanistan gösteriyor, yapıyor. Diğer taraftan Amerika Birleşik Devletleri hep burada siz yapın da ben varım pozisyonunda. İsrail ben yaparsam zaten kimse bir şey diyemez pozisyonunda. Fransa merak etmeyin Avrupa'yı ben ayarlarım pozisyonunda. Çok enteresan bir şekilde bu tarz bir konsorsiyum sürekli Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin de, bak yine söylüyorum, mavi vatanının belli taraflarını gasp ederek yapmaya çalışıyor. Bunu asla kabul etmemeliyiz. Etmeyeceğiz de. Biz etmediğimiz için burada da videosunu çekip size anlatıyoruz. Başka kime anlatalım? Kimimiz var? İşte size anlatıyoruz. Buradan bizi izleyen, ben biliyorum yani çok izlenmek marifet değil. Çok izlenmek marifet değil. Az izlensin ama öz izlensin. Sağlam kişiler izliyor. Ben bunu biliyorum. Zaten mesajlaştığımız kişiler de var. Ankara'da muhakkak bununla ilgili yeni raporlar hazırlanıyordur diye düşünüyorum. Bu çok önemli. Biz de geç kalmadan Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak sadece kendi göbek bağımızı kendimiz değil, ikinci, üçüncü, işte Yunanistan'ın yaptığı gibi ya da dördüncü ülkelerle bu işi de devam ettirelim. Azerbaycan'la devam ettirelim. Rusya'yla devam ettirelim. SOCAR'la, Gazprom'la bunları bir şekilde devam ettirelim. Doğu Akdeniz'deki haklarımızı burada biz de en iyi şekilde kullanalım. Gasp edilmesine izin vermeyelim. Bak buradan da söylüyorum. Yani aslında reçete belli. Çok önemli. Şimdi bir açıklama yaptı bu İsrailli enerji şirketi NewMed Enerji, bir açıklama yaptı CEO'su Yossi Abu. Kıbrıs Enerji Bakanı'nın talimatları doğrultusunda kalkınma planını yeniledik.
ve kalkınmanın hızlı bir şekilde ilerlemesine olanak sağlamak için bu planın sadece bir onayı kaldı. Biz inanıyoruz ki bu onay da en kısa zamanda verilecek. Onay dediği de diğer konsorsiyumunda işte Chevron'un, Shell'in vesaire diğerlerinin bunu onaylaması. Zaten dedim yani onlar da onaylama makamı. İsrail dedikten sonra nedense böyle çatır çatır onaylıyorlar. Çok çok önemli bir husus. Akdeniz Havzası'nda doğalgaz etrafında sahanın gelişmesi ve gelişen bölgesel ortaklıkların bir diğer adımı net bir şekilde burada bütün enerji alanında faaliyet göstermek üzere yapılan bazı çalışmaları net bir şekilde İsrail olarak destekliyoruz. Yani bu çalışmalar tabii onlar için olursa destekliyor. İsrail'in açıklamaları böyle devam ediyor CEO'sunun. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Ben sorumlu bir vatandaş olarak, bir tarihçi yazar olarak, bu ülkenin sorumlu bir bireyi olarak buradan uyarıyorum. Çok tehlikeli bir proje, çok yeni bir proje. Ana akım medyada henüz yok. Bu onaylandı. Bakın önce ana manşetten verdiler. Önce tabii işin ucuna İsrailli büyük Nimet Enerji Şirketi gelince hemen ana manşetten verdiler. Shell, Chevron hepsi. Kıbrıs MEB'inde madencilik için Amerika ve İsrail'in bomba önerisi diye verildi. Öneri kabul edildi. Zaten belliydi. Öneri olarak kalmayacaktı. Şimdi burada bizim tepkimiz ne olacak? Bizim tepkimiz ne olacak? Biz Libya ile yaptığımız deniz yetki anlaşmasında oradaki aslında Cihat Paşa da bunu çok söylüyordu. Cihat Yaycı'ya da buradan selam olsun. Komutanımızla zaman zaman mesaj halindeyiz. Konuşuyoruz. Cihat Yaycı Paşa'mın dediği gibi bu Kıbrıs Türkiye Libya MEB'ini bir şekilde işletmemiz lazım. Buradaki hidrokarbon yatakları çok çok önemli. Hatta bizim kendi MEB alanımızda olan bir kısmı hidrokarbon yataklarının Türkiye'nin 572 yıllık doğalgaz ihtiyacını hidrokarbon yatakları karşılayacağını net bir şekilde Cihat Yaycı Paşa bilimsel olarak da ortaya koymuştu. Şimdi onun koyduğu yerden baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti Devleti ne olursa olsun bir, en azından şu an yapamıyorsak, belli bir şeyler varsa hakkımızı gasp ettirmeyelim bu alçaklara. Bu İsrail'e, bu Amerika Birleşik Devletleri'ne, bu Yunanistan, bu Güney Kıbrıs Rum yönetimi vesaire, bunlara hakkımızı yedirtmeyelim Fransa'ya vesaire. Biz de hakkımızı en iyi şekilde orada kullanalım. Türkiye'nin buna bir cevabı olmalı. Yarın bu iş Kıbrıs MEB'inden, işte bak burada gösteriyor parselleri, sekecek, ne yapacak? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dahil olmak üzere Türkiye'nin aşağıdaki MEP'lerine kadar hepsini içine alacak bir hale dönüşebilir. Allah korusun, bu da çok büyük tehlike. Bu hani sadece bir bölümü değil, tamamını göz dikmek demek. Yarın buna ses çıkarmazsan, bugün buna ses çıkarmazsan yarın bu olduğunda ses çıkarsan da çok geç kalmış olursun. Geç kalmadan ses çıkartalım. Türk devleti büyük bir devlet.
Doğu Akdeniz'de biz onlar gibi daha yeni yokuz. Biz eskiden beri, biz 1000 yıldır bu topraklardayız. Hatta daha eski. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti Devleti hakkının gasp edilmesine asla izin vermemeli. Bu enerji konsorsiyumunun ve enerjiyle alakalı bu doğalgaz ve hidrokarbon yataklarıyla alakalı yapılan tüm çalışmaları sizlere birinci elden aktarmaya inşallah devam edeceğiz. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu videonun altına lütfen samimi yorumlarınızı belirtin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.